Selam arkadaşlar, ben SkyMoon. Bugün yeni bir videodan karşınızdayım ve herkesin sıkıntısını çektiği bir problemle düşünüyorum. Çünkü benim de bayağıdır canımı sıkan ve bayağı uğraştığım bir sorundu. Konuya hemen gireyim. AMD ekran kartı olanlar bu sorunu illaki yaşamıştır veyahut da yaşamaya devam ediyordur. Ben de uzun bir süredir bu problemin çözümünü aradım. Çok fazla video izledim, işte yazıları okudum, her şeyi yaptım. Çoğu videoda işte gösterilen şeyleri yaptım ama hiçbir çözüm bulamadım. Şöyle bir sıkıntıdan bahsedeceğim. CS2'ye girmek istediğimizde AMD ekran kartında bazen CS2'ye girmiyor. Ya siyah ekran veriyor veyahut da ekran donuyor. CS'nin arkadan sesi geliyor ama ekran donuk halde kalıyor. Ben bu sorunu çok uzun süre yaşadım ve sonunda bunun problemini buldum. YouTube'da da söylediğim gibi araştırdım ve bunun çözümünü hiçbir yerde bulamadım. Sadece bunun çözümü bizim kanalımızda ve tabii ki SkyMoon kanalında. Şimdi çözümünü şöyle söyleyeceğim size. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Benim iki tane bilgisayarım olduğu için, birisi yayın bilgisayarı, birisi de oyun bilgisayarı olduğu için size bazı göstermek istediğim AMD'deki şeyleri göstermiyorum. Ama bunu resim olarak sağ veyahut da sol tarafa sizlere göstereceğim. Şimdi AMD'ye girelim hemen programına. Evet, şimdi AMD programı ekranımıza geldi. Şimdi burası genel ayarların ilk sayfası olan yer. Şimdi buradan ayarlara giriyoruz. Ayarlardan da buraları tabii ellemiyoruz, hiçbir şey yapmıyoruz. Ekrana basıyoruz. Normalde burada özel çözünürlük yaparız. 1280'e 960 gibi özel çözünürlükler yaparız. Normalde burada olur. Ama benim iki tane bilgisayarım olduğu için bunu şu anda sizlere göstermiyorum. Ama sağda veyahut da solda size resim olarak göstereceğim. Resimde gördüğünüz gibi ayar yapıyorsunuz. Ondan sonra ayarlara tamamladıktan sonra buradaki CPU ölçeklemeyi açıyorsunuz. Normalde bu kapalı olur. AMD Windows'ta yüklediğiniz zaman yine kapalı gelir. Ama bu özel çözünürlüğü yaptıktan sonra bunu açmanız lazım ki CS2'ye sorunsuz bir şekilde girebilirsiniz. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar lütfen bilgisayarınızı yeniden başlatın. Ondan sonra CS'ye girin. Videomuz bu kadardı. Lütfen herkes like atarsa, yorum bırakırsa, videomuzu paylaşırsa çok sevinirim. Beni Instagram'dan ve Kick'ten de takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.